Selam, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel mini bir takı kutusu, şeker kutusu, evimize böyle dekor kutusu, e, yatak odasında yine kullanabileceğimiz mini bir kutu. Çocuk odasında da kullanabiliriz küçük takıları için. Hümanur da zaten içerisine küpesini koymuş. Böyle güzel küçük kapaklı bir takı kutusu yapmaya karar verdim. E, bunun için elimde bulunan şu mor rengi kullanacağım. Tabii daha güzel renklerde de yapılabilir. E, istediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Benim elimde koton iplerim var. Bitmeyen koton iplerden bir grubu var. O da bu. E, bununla yapacağım. Daha önceden de şöyle bir sepet yapmıştım. Harika oldu. İzlemeyen varsa bu sepetin de videosu kanalda mevcut. Evet arkadaşlar, şimdi videonun anlatımına, küçük takı kutumuzun anlatımına başlayacağım. Ee, başlamadan önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Lütfen kanalıma abone olarak bana destek olur musunuz? Olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet, şimdi tığım benim şu, görmüş olduğunuz gibi. Kullanacağım ipim de bu koton tarzı iplerden. İstediğiniz ipi kullanın. Şimdi sihirli halka yapıyorum. Sihirli halka yapmayı bilmeyenler için amigurumi teknikleri diye yine kanalımda e, videolar mevcut. Sihirli halka, sihirli halka bir zincir yaptık. Şimdi sekiz tane sık iğne yapalım içerisine. Birinciyi yaptım. iki. Toplamda sekiz tane olsun. sekiz tane sık iğnemi yaptım. İpimi sıktırıyorum ve hemen yer belirleyicimi arasına bırakıyorum. Şimdi buradaki ilk sık iğne tepesine giriyoruz. Ben bu ipi de arada gizleyeceğim. İlk sık iğne tepesine girdim. Bir sık iğne yaptım. Yine aynı yere bir tane daha yapıyorum. Yani aynı yere iki tane sık iğne yaparak arttırmış oldum. Bunu sıra sonuna kadar tekrar edip tamamlayalım.
Şimdi sıra sonuna kadar her bir sık iğne tepesine ikişer tane sık iğne yaparak arttırdık. Devam ediyoruz. Sırası gelen şu ilk sık iğne tepesine giriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. Yanındaki sık iğne tepesine bir arttırıyorum. Yani ne oluyor? Bir sık iğne bir arttırma sırası oluyor. Bunu da yine sıra sonuna kadar tekrar edip tamamlıyoruz. Bir sık iğne bir arttırma yapıyoruz. Bir sık iğne bir arttırma sıram bitti. Devam ediyoruz. Şimdi sırası yer belirleyicimi çevirdim. Sırası gelen ilk sık iğne tepesine. Bu bir spiral örgü tekniğidir. Bunu dikkatli bir şekilde yapalım. Bir sık iğne yaptım. Yanındakine bir arttır, pardon. Yanındakine de yine bir sık iğne yapıyorum. Yani bir iki sık iğne yaptım. Yanındakine bir arttırıyorum. Yani iki sık iğne bir arttırma yapalım. Sıra sonuna kadar tekrar edip tamamlayalım. Şimdi iki sık iğne bir arttırma sıram bitti arkadaşlar. Yer belirleyicimi çeviriyorum. Ne yapıyorum? Şimdi üç tane sık iğne yapacağım. Anladığınızı düşünüyorum artık bu aşamada. Sırasıyla üç tane sık iğne yapıyorum. Yanına bir arttırıyorum. Şimdi üç sık iğne bir arttırma sıra sonuna kadar tekrar edip tamamlıyorum.
Şimdi üç sık iğne bir arttırma sıramız bitti. Şimdi çok e, arttırarak gittiğimizde üründe kıvrılmalar, bozulmalar olur. Bunu engellemek için de bir sıra hiç arttırma işlemi yapmadan örelim arkadaşlar. Bir sıra hiç arttırmadan her bir sık iğne tepesine birer tane sık iğne gelecek şekilde yapalım. Şimdi bir sıra arttırmadan ördüğümüz sıra bitti. Çok pardon. Bakın koyduğumda aynı ölçüdeler. Bu ipin inceliği, kalınlığı örgülerde fark ediyor. Aynı ipi kullansanız bile bu ince tığla kalın tığla ördüğünüzde de mutlaka fark ediliyor. Ama ben biraz daha büyük olmasını istiyorum. Bir sıra daha arttırmalı öreceğim. Daha daha büyük örmek için de en son kaldığınız, atıyorum üç sık iğne bir arttırmadan sonra ne gelir? dört sık iğne, beş sık iğne. İşte baktığınız kıvrılma oldu. Arada bir sıra örerek de yapabilirsiniz. Ya da benim bu sepeti yapmış olduğum videoya gidin. Orada da detaylı anlatıyorum. Şimdi arttırmalara devam edeceğim. Çünkü biraz daha büyük olmasını istiyorum. Ve hemen sırası gelen ilk sık iğne tepesine giriyorum. bir, iki, üç ve dört. Sırasıyla dört tane sık iğne yaptım. bir arttırıyorum. Bunu da sıra sonuna kadar tekrar edip tamamlayalım. dört sık iğne bir arttırma sıram bitti. Şimdi burada farklı bir işlem yapacağız. Bu spiral örgüydü. Şimdi bunu ilmek kaydırmalı örgüye çevirmem gerekiyor. Yer belirleyicimi çıkardım. Şuradaki ilk sık iğne tepesinden girip şöyle bir ilmek kaydırma yapıp bir zincir yapıyorum. Şimdi üst sıraya geçiyoruz ama üst sıraya geçerken bir işlem yapacağız ki bu ilmek kaydırma yaptığım sık iğne tepesinde de dahil şöyle arka loblarına gireceğiz. Bakın şu ilmek kaydırma yaptığım tepenin de şöyle arkasından girip böyle bir ilmek çıkardım. Yanındakine de aynı şekilde giriyorum. İlmeklerin arka loblarına, arka kısımlarına gireceğiz. Bir sıra burayı öreceğiz ki yukarı çıkalım. Bu şekilde ilmeklerin arkalarına girelim ve bir üst sıraya çıkalım.
Şimdi bir sıra ilmeklerin arka loblarından ördükten sonra yukarıya kaselik kısmını, yani sepetlik kısmını vermesi için on iki sıra, e, sık iğne öreceğiz. Yani on iki sıra hiç arttırma yapmadan sık iğnelerimizi öreceğiz. Bunun için de bakın şimdi hemen burada ilk sık iğne tepesinden şu şekilde giriyorum. İlmeğimi kaydırdım. Bir zincir. Buradaki yine aynı sık iğne tepesine bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine de yine ikinci sık iğne yapıyorum. Şimdi burada artık ilmeklerin arka lobundan ön lobundan hiçbir yere girmeyeceğiz. İlmeklerin bu şekilde tepelerine girerek birer tane sık iğne yaparak toplamda saydığımızda on iki sıra olacak şekilde bir örelim. on iki sıra siz de örün ya da, e, istediğiniz uzunluk ne olursa o kısma kadar örün arkadaşlar. Ondan sonra bir işlemimiz daha var. Sonra size kapağın püf noktalarını anlatacağım. Bir yere kaybolmayın.
Evet arkadaşlar, on iki sıra ördüm. Sizler de kaçıncı sıraya kadar ördüyseniz. Şimdi şöyle bir ilmek kaydırma yapalım. Bir zincir yapalım. Sepetimiz hazır. Hatta bunlardan çocuklarımıza kalemlik, işte kendimize tığlık vesaire bir sürü şey yapabiliriz. Buradaki artık son işlemimizi anlatacağım. Sonra kapak kısmına geçiyorum. Burada şöyle hemen normal sık iğne yapar gibi tepeye giriyoruz. Tamam mı? Bir dakika, şurası dar. Şöyle girdim, çıkardım ve tığımdaki ilmekten çıkartıp bir ilmek kaydırma yapmış oluyorum. Böyle çıkartıyorum. Sonra buradan çıkartıyorum. Tekrar sık iğne tepesine giriyorum. Sonra tığdan çıkartıyorum. Bunu mümkün olduğunca e, nasıl diyeyim, esnek yapın. Yani böyle çok sıktırmadan yapın ki bunu yapma amacımız toplasın diye, yoksa büzer, ağzı daralır. Daralmaması için şöyle bir sıra dışından bir ilmek kaydırma yapalım.
Evet arkadaşlar, ilmek kaydırmamızı da yaptım. Gayet güzel oldu. İlmek kaydırma yapınca burası daha böyle kalıplaşıyor hem de modeli topluyor. Zaten örgülerinizde bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi şuradan ilmeği içeri çekmek istiyorum. Oradan makasla keseceğim. Ve hızlı bir şekilde kapağın yapım aşamalarına geçeceğim. Kapağı da şöyle yapacağız. Şunu bir keseyim. Kapağı hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Ee, onun tekrar bir dakika tarifini şöyle vereceğim size. Şimdi burada nasıl dört sık iğne bir arttırma yaptık ya arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yine dört sık iğne bir arttırma yapana kadar devam edin. dört sık iğne bir arttırmadan sonra kapaktaki diğer püf noktaları anlatacağım. Aa, anladım deyip geçmeyin. Emin olun ki her videoda yeni bir şeyler öğreniyor insan. Şimdi bu hazır. Kapağın yapımını da şöyle açık morla yapacağım. Dediğim gibi videonun başına nasıl dört sık iğne bir arttırmaya kadar anlattım. Oraya kadar yapın, beni bekleyin. Şimdi arkadaşlar yine sekiz tane sık iğne yapacağız. Ama e, şöyle bir şey söylemek istiyorum. E, sıralama aynı. dört sık iğne bir eksiltmeye kadar sıralama aynı. Sadece kapakta şöyle bir şey yapacağız. Şu ilk sık iğne tepesinden şöyle bir ilmek kaydıracağız. Bu şekilde bir zincir yapacağız. Sonra mesela ikinci sıramız neydi? Hep arttırma sırasıydı. İlmek kaydırma. İlmek kaydırma yaptığımız o ilk sık iğne tepelerini tabii ki yine işleme alıyoruz. Hemen onun tepesine bir tane yaptım. Devam ediyorum. Sırası gelen diğer sık iğneleri de hep arttıracağız. Aynı alt tabanda yaptığımız gibi sadece kapağı spiral örgü yapmayacağız da sıra sonunda bir ilmek kaydırıp bir zincirle bir üst sıraya geçerek e, kapağın düzlüğünü, düz durmasını, güzel durmasını sağlayacağız. Şimdi dört sık iğne bir arttırma sıramızı videonun başında nasıl hangi sıralamayla yaptıysak o şekilde yapın. Ama ilmek kaydırma yapmayı unutmayın her sıra sonunda. Çünkü kapağın düzlüğünü elde etmek için bunu yapmamız gerekiyor.
dört sık iğne bir arttırma sıramı da ben de tamamladım. Bakın buralar zaten ilmek kaydırma yaptığım yerler. Yine yapacağım. Şöyle ilmeğimi kaydırdım. Bir zincir. Şimdi beş sık iğne bir arttırma yapacağız. Tüm sıraları tamamladıktan sonra beş tane sık iğnemi sırasıyla yaptım. Bir arttırıyorum. Sıra sonuna kadar beş sık iğne bir arttırma yapalım.
Şimdi beş sık iğne bir arttırma yaptık. Yani bir sıra yapmış olduğumuz örgüden şöyle bir sıra fazla örmüş olduk. Ee, çok hani güzel oturup çıkmasını istiyoruz. Şimdi ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir. Şimdi bir sıra şöyle ilmeklerin arka loblarından örün. Başka arttırma yok. Bir sıra ilmeklerin arka loblarından örüyorum ki aşağı düşüm gerçekleşsin. Bir sıra ördükten sonra üzerine yine üç sıra hiç arttırmadan normal sık iğne öreceğim. Aynı böyle bir görüntüsü olacak. Şimdi bir sıra bu şekilde örüyorum. Sonra üç sırada hiç arttırmadan yine örmeye devam edeceğim.
Yani ben öyle bir gaza geldim ki. Şöyle.
Evet arkadaşlar, bir sıra ilmeklerin arka loblarından ördüm. Sonra üzerine üç sıra ördüm. Bunun etrafında ilmek kaydırma yapmayacağım. Ee, eğer ağzı çok böyle yamuk yumuk geniş olduysa ya da hani acemi olan arkadaşlarımız olabiliyor. Ee, ağzı yayıldıysa çok daha koton ip değil, hmm, ya bebe yünü tarzında çok daha ince bir ip kullandıysanız bu şekilde bunda da ilmek kaydırma kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel oldu be. Yine güzel bir çalışma yaptık. Sepet sepet yumurta. Sakın beni unutma. <laughs> Şimdi Üzerine ponpon yapabilirsiniz, düğme dikebilirsiniz, ip yapabilirsiniz. Ben şimdi şu tarifini vereceğim. Değişik bir Japon çiçeği mi diyeyim? Japon gülü tarzında güller yapıp koyabilirsiniz. Kızınızın sepetine boy boy, çocuğunuzun odasına böyle boy boy yapıp boya kalemlerini, takılarını koyabileceği. Hani malum bende de bir kız çocuğu var beş buçuk yaşında. Çok ergensel triplerdeyiz. Onun için yapabileceğiniz harika bir e, set olur, seri olur. Kendini de özel hisseder. İsmini falan işlersiniz. Bunun biraz daha büyüğünü yapmak için bakın şöyle yanlarından desenli şey yapabilirsiniz. Kanaldaki diğer videolara da bakabilirsiniz. Şimdi bu ne? Bu benim vakti zamanında Hüma'ya toka diye yaptığım pomponlar. E, ne oldu? Hüma kuşucuğum sağ olsun taktı, kullandı. Miladını doldurdu bizde bu ürün artık. Ama ben atar mıyım? Bir kurabiyeli beti olmak kolay olmuyor. Atar mıyım? Tabii ki atmadım. Bu şekilde bunun üzerine ne yapıyorum? Süsleme aracı olarak kullanıyorum. İşte bu kadar. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Takıldığınız yerlerde lütfen yorum atmayı unutmayın. En kısa sürede yardımcı olacağım. E, bir şey daha diyecektim ama unuttum. Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Yepyeni içeriklerle yine beraber olacağız. Ne diyoruz? Sepet sepet yumurta, sakın beni unutma. <laughs> Hadi bay bay.